7. Ders Öfkeleri temizlemek. Konumuz olumsuz düşüncelerden kurtulmak. Düşüncelerin içeriğiyle savaşmak yerine düşüncenin kendisini ortadan kaldırmamız gerekir. Bunu da meditasyon ilkeleriyle başarabiliriz. Bu yöntemlerle zihnimizi olumsuz, yıkıcı, yarım yamalak, karışık ve kontrolsüz düşüncelerden kurtarabiliriz. Evcilleşmemiş bu düşüncelere vahşi düşünce diyebiliriz. Bir anda kendimizi o düşüncelerin içinde buluruz. O düşüncelere göre kötü hissederiz. Sanki düşünceler bizi kontrol ediyormuş gibi algılarız. Bir sonraki düşünceyi bilmeyiz. Düşünceler kendiliğinden geliverirler. Buna da düşünce otobanı diyebiliriz. Yapmamız gereken düşünce otobanını temizlemektir. Düşünceler rastgele geliyormuş gibi görünse de aslında geçmişten yerleşmiş kalıplarımız, anlayışımız ve bilinçaltı inançlarımız bu düşünceleri oluştururlar. Başımıza şu anda gelenler geçmişteki benzer olayları, onlar da düşünceleri tetikler. Hem düşünme şeklimiz, hem düşüncenin içeriği, hem de düşüncelere verdiğimiz tepkiler olumsuzdur. Bu olumsuzluk kalıbı sürekli güçlenir ve olumsuz düşünmek gittikçe yerleşen bir alışkanlık haline gelir. Meditasyon pratiği sayesinde hangi düşünceleri tutacağımıza ve hangilerini yönlendireceğimize karar verebiliriz. Mindfulness meditasyonunda nefese odaklanarak başlarız ama bir süre sonra düşünceler bu odaklanmamızı bozar. Bir süre sonra düşündüğümüzü fark ederiz ve bir şeyler düşündüğümüzü fark ettiğimiz anda hiç içeriğine bakmadan odaklandığımız hisse ya da nefese geri döneriz. Yani kendimizi meditasyon için neye çapaladıysak ona odaklanırız ve hep o çapaya döneriz. Meditasyonun birinci amacı her türlü düşünceyi zihinden temizlemektir. Düşünce temizleme alışkanlığında ilerledikten sonra belki içeriye bakarız ve olumlu bir şey düşünüyorsak onu düşünmeyi sürdürürüz. Ama otomatik düşünceler olumsuzdur. Aklımıza yapamadıklarımız, başkalarının yaptıkları, pişmanlıklarımız ve bu gibi olumsuz olaylarla ilgili düşünceler gelir. Hangi düşüncelerin yapıcı, hangisinin yıkıcı olduğunu bilincimizde karar vermemiz gerekir.